Ziya Hoca, baş başa konuşalım dediğine göre önemli bir şey olmalı.
Vallahi Ekrem Bey nasıl söyleyeceğimi inanın ben de bilmiyorum.
Bir sorun mu var?
Evet efendim, bir sorun var.
Ziya Hoca, yoksa Zehra'la aranızda bir şey mi geçti?
Selin, her şeyi anlatacak mı dersin?
Hı. Zehracığım konuştuk, hallettik dedin ya. E niye anlatsın canım?
Ay ne bileyim ben. Ne yaparım anlatırsam? Öleceğim stresten.
Canım tamam dur, panik yapma.
Ne oldu Zehra? İyi misin? Yüzün bembeyaz oldu.
Benim mi?
Ee, Semihciğim bir şey dokundu herhalde. Zehracığım gel canım yüzünü yıkayalım hadi.
Ziya Hoca, Zehra'la aranızda bir şey mi geçti diye soruyorum.
Yok efendim, yok öyle bir mesele değil. Yani ben sizden bir ricada bulunmak için gelmiştim.
Buyur.
Efendim, mahallede bir adamcağız var. Biraz maddi açıdan sıkıntılar yaşıyor. Borç harç derken eve de haciz gelince karısı kızını alıp evden gitmiş. Adamcağız da oğluyla birlikte öyle ortalıkta kalmış. Efendim, yani bu devirde zorluk çekmek ne demektir? Herhalde benden daha iyi bilen kimse yoktur. Adamcağızın yanlış bir şeyler yapmasından korkuyorum açıkçası. Yani hırsızlık falan yapıp kendine zarar vermesinden. Diyorum ki bir iş bulsak, öyle ne bileyim namusuyla parasını kazansa, o ailede dağılmasa gerçekten büyük sevap işlemiş oluruz.
Ziya Hoca, o zaman o arkadaşı bana yolla, konuşalım. Gereği neyse yapalım. Bir işe yerleştirelim ha?
Gerçekten çok teşekkür ederim Ekrem Bey size. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum, sağ olun.
Sen bana teşekkür etmeyi bırak da biliyorsun bir ayağım çukurda. Ben hala nikah tarihinizi bekliyorum.
Allah efendim ben de çok istiyorum da kısmet olmadı.
Ben Zehra adı konuştum, sana söylemedi mi? Şu işi Yıldırım nikahıyla halledin dedim.
Söyledi efendim, söyledi de...
O zaman bu hafta içerisinde nikah tarihini kesin olarak alın. Benim karşıma da başka bahanelerle gelmeyin Ziya Hoca.
Peki efendim.
Of Selin. Ay, ay senin başın dönüyor.
Zehracığım bir şey olduğu yok, sakin ol. Panik atak geçiriyorsun. İyi şeyler düşün, sakin. Rahatlamaya çalış tamam mı?
Selin, dedem öğrenirse var ya kalbine iner.
Tamam canım, öğrenmeyecek hiçbir şey.
Ay, ay, Se ay Selin bana bir şeyler oluyor.
Zehra, Zehra canım benim kendine gel.
Neler oluyor?
Zehracığım.
Zehra Hanım, iyi misiniz?
Hani oyun bozanlık yapmayacaktınız?
Hayırdır Selin Hanım? Ne oyun bozanlığı?
Ekrem dedeye her şeyi anlattınız değil mi?
Yo.
Ah. Ne konuştunuz peki?
Evet, ne konuştunuz?
Yani kusura bakmayın hanımlar, söyleyemem. Özel bir mesele. De yani Ekrem Bey'le konuşurken meseleyi nikah mevzusuna getirdi. Ağzımdan laf alamayınca da... Yani Zehra Hanım sanırım sizinle konuşmuş şu Yıldırım nikah meselesi. Önümüzdeki hafta bu işi halledin deyip kestirip attı meseleyi.
Selin, mahvolduk Selin, mahvolduk.
Zehracığım tamam. Tamam canım, bir şey yok, tamam.
Yok merak etmeyin ya. Bir şey yok. Yani bir şey ayarlarız Zehra Hanım.
Ya her şeyi öğrenirse?
Yok. Lütfen sakin olun.